Videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber kanalın bir izleme rehberini yapacağım. Ee, bu şeyde, bu konu hakkında daha önce Altay abi de benzeri bir şey yapmıştı. Ee, ben de bununla benzer bir şey yapmak istiyorum. O da kendi kanalı için yapmıştı. Öncelikle güncel bilgi verirsek bugün on Şubat, e, evet on Şubat iki bin yirmi beş ve şu anda kanalın e, seksen sekiz bin izlenmesi var. Ee, onun haricinde e, bin dört yüz elli aboneyiz. üç yüz tane, üç yüz beş tane de videomuz var. Evet, şimdi öncelikle inceleme rehberi olarak koyacağım videonun adını. Bununla alakalı tabii e, bir rehber olmak için öncelikle karşıdaki kişiyi tanımak lazım. Onun hangi seviyede durduğunu bilmek lazım. E, bunun bir tasnifi yapılması gerekiyor. Ben e, beginner seviyede en azından bir şekilde psikoloji bilgisi olan insanlara hitap ediyor en azından bizim kanal. E, ama daha önce yani ben psikolojiye ilgi e, düzeyindeyim, hangi videoları izleyebilirim gibi bir şey e, söyleyen insanlar için şu an oynatma listelerinden e, birkaçını tavsiye edeceğim. Öncelikle bizim B D T videoları, bilişsel davranışçı terapi videoları, eğer e, terapi ekollerine merakınız varsa otuz bir tane video var bunun içerisinde. Bunu izleyebilirsiniz bu konuyla alakalı. Ona geçmeden önce e, biz e, psikoloji deneyleri incelemesi yapmışız. Bu incelemeler bence e, şey değildi, kaliteli incelemeler değil. E, onun haricinde burada e, sadece irade vardır. Libet deneyi, Haynes deneyi ve Herman deneyini incelediğimiz yirmi beş dakikalık bir video var. Psikoloji deneyleri oynatma listesinin içinde. Bu gerçekten güzel bir videoydu. E, bu video iyiydi yani izlenebilir ama giriş seviyesi için yine e, çok tavsiye ettiğim bir şey değil. Öncelikle biz psikoloji tarihiyle alakalı davranışçılık tarihini çok kısa anlattığımız e, video serimiz vardı. Bundan bahsedeceğim. E, yani hiç bilgisi olmayan bir insan için bu davranışçılık başlangıç oynatma listesini tavsiye edebilirim. E, bundan sonra diğer videolar hakkında tavsiyeler vereceğim. Şimdi davranışçılık başlangıç serimiz bizim e, davranışçılık tarihini anlatan bir seri ve e, bu seriyi bitirmiş miydik biz? Şöyle bir bakayım. Albert Bandura'da bitirmişiz seriyi ve e, en fazla beş dakika olacak şekilde kısa videolar şeklinde bizim eski formata uygun şekilde yapmışız burayı. Davranışçılığın birinci serisinde davranışçılığa etkileri incelediğimizi hatırlıyorum. Şu anda <laughs> bayağı oldu izlemeyelim. İkinci videomuzda davran-, Watson davranışçılığı, e, sonra devamında John Watson'ın Little Albert deneyi, işte McDougall'ın eleştirisi falan vardı. Edward Tolman vardı, yine çok önemli. Ama Türkiye'de e, ilginç bir şekilde yani önemi fark edilmemiş bir adam.
Skinner falan vardı popüler kişilerden falan. Ee, en sonunda Albert Bandura ile bitirmişiz. Yeterli mi bu seri? Yeterli değil. Yani bunun ben ilerleyen süreçlerde daha fazlasını yapmak istiyorum. Yani bu şey bir şey değil. Ee, bunu yaptık bitirdik gibi göstermiyorum. Yaptığımız zaman gerçekten yaptık bitirdik diyordum ama bu yeterli bir şey değil. Bunun üstüne koymam lazım. Onun haricinde artık tamam temel seviyede belli şeyleri bilmiş bir kişiye hitap ediyordu bizim kanal. E, davranışçılık başlangıç seviyesinde bilen insanlar için de davranışçılık oynatma listemiz var. Eski formatlardan başlayacağım. Neo-Freudçular hakkında üç tane videomuz varmış. E, yine kısa videolar. Bunlar çok kısa böyle hap bilgiler, işte böyle e, klişe şeylerden bahsediyoruz. Yani ekstra kendi özgün bir şey değil. Yani bir şey katan bir şey değil. Özgün bir şey değil derken videonun altında hepsinin kaynakları var zaten. E, eski tip videolarda kaynak koymada daha hassasiyetim vardı. Şu anda ise elimle gösteriyorum. Yani kaynak işte videoyu attı, editle, sonrasında işte kaçıncı baskı olduğunu videoda söylüyorum zaten. Ee, işte Karen Horney vardı. Karen Horney çok iyi bir temsil. Yani psikanalitik metodun keyfiliğini göstermesi açısından Karen Horney çok e, önemli bir temsil. E, bu oynatma listesi de bu faydayı sağlayabilecektir ki henüz tamamlanmış bir şey değil. Daha iyisini yapacağız. Burada mesela Erich Fromm Neo-Freudçular içerisinde sayılabilir. Erich Fromm incelemesi yapmamışız bu oynatma listesinde. Erich Fromm'un çünkü müstakil eserlerini inceliyoruz. Bu e, bütün eserleri bittikten sonra diğer kişilere de böyle geçeceğiz yine. Carl Gustav Jung e, arketip ve e, Neo-Freudçular olarak iki video yapmışız Jung hakkında. E, dört arketip videomuz fena değildi. Ben e, genel e, psikolojiyle alakalı birkaç böyle şeyi takip ediyorum. Yani ne içerik üretilmiş bunları takip ediyorum. Çok iyi videolar yok. Artık e, biz terapi ekolleriyle alakalı neler var kanalda bunlardan bahsedelim. E, öncelikle e, Sigmund Freud hakkında videolarımız var ki ona en son değineceğim. E, bilişsel davranışçı terapi hakkında videolarımız var. Logoterapi hakkında videolarımız var. E, ve şema terapi hakkında videolarımız var. Şimdi bu üç ekol ve artı psikanaliz üzerinden bir şey yapacağız. Bilişsel davranışçı terapi videolarına şöyle bir göz atalım. Öncelikle on bir bölüm e, Hakan Türkçapar'ın eserini incelemişiz. B D T'ye e, temelleri ve ötesi miydi? Tam eseri hatırlamıyorum şu anda. Gözükmüyor da. Neyse, e, İyi Hissetme kitabı David Burns'ün eserini incelemişiz. yedi bölüm. Ve e, Judith Beck, yani Türkiye'de incelemesi yok diye hatırlıyorum Judith Beck'in. Ve Judith Beck hakkında bilgi de öyle bir, yani Judith Beck işte Aaron Beck kızı falan, hani böyle bir bilgi de e, şey yok yani. E, bir bilgi tepede çok şey olur, e, taşar oradan, daha düşük şeyde de bunlar konuşulur, böyle konuşulmuyor. Biz e, eserin hepsini inceledik, on bir bölüm sürdü e, Judith Beck'in eseri. Onun haricinde akılcı duygusal davranış terapi, Albert Ellis'in çok e, akıl A D D T hakkında bir videosu vardı ve çok şeydi, basit bir kitaptı.
Hakeza incelemesini yaptık. Çok fazla da uzatmadım. Yarım saatte bitirdik iki bölümde. B D T videolarımız toplamda otuz bir video. Eğer B D T hakkında e, giriş, ilerisi, yani ben ekolü teorik olarak bilmek istiyorum diyen birisi için, ki bence bu videoları izleyen biri terapi yapabilir. Hani o şeyleri geçiyorum ama yine e, belli eğitimi almış kişi videoları da izledikten sonra e, bir süpervizör çalışması bile deneyebilir. Yani hakeza ben o seviyeye getirebileceğini düşünüyorum. Çünkü e, minimali bir şekilde muadili olmayan bir şey. E, anlatım yani, öyle diyebilirim. Hakeza onun haricinde şöyle bakıyorum. E, logoterapiden bahsedecektik. Logoterapi, Türkiye'de logoterapi denince akla gelen şeyler neler? Sadece insanın anlam arayışı. E, biz bunu açtık. Yani kendi içerimizde açtık. E, ve böyle bir eseri e, sunduk. Şimdi öncelikle bizim insanın anlam arayışı ile alakalı ilk videomuzdu bu. Çok kısa bir video. Dediğim gibi ben bu formatı geçtikten sonra eskiyi kafamda sıfırladım. Yani daha iyisini yapmamız lazım gibi bir düşünce bende hasıl oldu. Hayatın Anlamı ve Psikoterapi eserini incelemişiz. Anlam İstenci e, eserini incelemişiz hakeza. Ve bir tane eserde geçiyordu bu hayatın sonsuz olması, hayatı anlamsızlaştırma sorusu üzerine. yirmi üç dakika konuşmuşuz. Viktor Emil Frankl'ın kendi yazdığı otobiyografisi var. Onu incelemişiz hakeza ve on iki videoluk bir oynatma listemiz oluşmuş. Şematerapi hakkında sadece Hayatı Yeniden Keşfedin isimli eseri inceledik. Ee, videolar gelebilir. Şematerapi ben kendim kullanma şeyim yok yani. Kullanma yeteneğim yok. Ee, bir süpervizör şeysi de yapmadım. Bundan dolayı e, şematerapi konusunda şeyim yani böyle eleştiriye açığım. E, yedi videoluk bir oynatma listesi yapmışız. Şöyle geri gelelim. Ee, sırada neyden bahsedeceğiz? Şimdi psikopatolojik şeylerden bahsedelim. En son psikanalize ve Erich Fromm'a değineceğim. Ee, psikopatolojik şeyler hakkında depresyon üzerine, e, bunlar da B D T minvalinde şeyler sayılabilir. Hakan Türkçapar'ın depresyon üzerine çok kalın bir kitabı var. beş yüz elli sayfalık falan. Onun derslerini yaptık. üç bölümlük. Ee, kısa bir şekilde olayı anlattık. Gerçekten Hakan Türkçapar da bu alanda, B D T alanında ilgilenen kişiler için zaten önemli bir insan. Kaygı üzerine Aaron Beck'in kolektif bir eseri vardı David Clark'la. E, bu eseri inceledik. üç bölümlük yine e, kaygı üzerine. Bunlar da yine e, B D T içerisinde ele alınabilir ama aynı ayrı bir şekilde oynatma listesi yaptık. Çünkü e, psikopatolojik e, şeyler hakkında ayrı e, seriyi daha ilerletmek istiyorum. E, kaygıdan bahsettik, depresyondan bahsettik. Sonra şöyle bakıyorum.
Birazdan Virginia Satir'e bakacağız. E, O K B konusu hakkında, O K B konusu hakkında on dokuz video olmuş. E, ne hikmetse. E, Cherry Pedri'nin eseri vardı. Gerçekten e, <laughs> çok çok sağlam bir eser Cherry Pedri'nin eseri. Doktor İman'la yazdıkları eser. Bu eseri inceledik. on videoluk olmuş. Ee, ondan sonra iki bölüm temizlik takıntısı ve dini takıntılar ve teknikler adında video yaptık. Dini takıntı ve teknikler e, çoğu e, şeyi kendim geliştirdiğim bazı çözme tekniklerinden, üzerine obsesyonlarını düşündüğümüz tekniklerden bahsedilebilir. Bunları kendim e, düşünerek şey yaptım. Esinlendiğim yerleri falan e, yine hakeza orada şey yapmıştık. E, Nasıl temizlenebilirim isimli eseri inceledik. E, bu Hakan Türkçapar'ın eseri gerçekten güzel bir eserdi. E, kısa kendi kendine yardım kitabı üzerinde. Yüz kaslarından, hareketinden sorumlu olabilir miyiz? Bunu e, bir tane psikolog hocayla konuştuktan sonra e, şey yapmıştık. E, yapmıştım ben bu şeyi. E, fikir alışverişi çok fazla alıp vermiştim. E, bu video yine güzeldi. Ruh sağlığı bozuklukları eseri e, var. Bir textbook psikopatoloji, ruh sağlığı ve bozuklukları hakkında bir şey. E, psikiyatri kitabı. Onun içerisinden O K B incelemesi yaptık. Geliştirilebilir mi? Daha iyisi yapılabilir. Bunun iler, ilerisini yine yapabiliriz. Esma Hoca ile şey yapmışız, O K B konuklu videolara da sonradan değinebiliriz. Ee, şimdi şöyle Virginia Satir'e bakabilir miyiz? Bakalım. on dokuz video bu arada, O K B serisi on dokuz video olmuş. Ee, Virginia Satir incelemeleri var. Yani e, şöyle bir sıralama yaparsak, yani B D T hakkında kendini geliştirmek isteyen insanlar B D T videolarını izleyip işte kaygı, depresyon, O K B gibi e, konuyu çatallandırıp bunları izleyebilir. E, daha sonrasında işte aile danışmanlığına ilgisi olan varsa, ki basit bir e, eserdi temel aile terapisi eseri. Bunun videolarını yapmışız. beş video olmuş. Bir videoda e, aile terapisi ve insan yaratmak eserinin karma bir şekilde eski formatta kısa bir şekilde incelemesini içeriyor. Yine aile danışmanlığı hakkında kendini geliştirmek isteyenler bunlara bakabilir. Tabii kişinin bilgi seviyesine göre karmaşık bir şekilde de videoları izleyebilirsiniz. E, hakeza diğer kaynaklara da bakabilirsiniz. Tek yönlü olmamak açısından bizim videoları da eleştiri getirip bir, de, bir kat daha yukarı çıkarmamız açısından e, güzel eleştiriler gerçekten dikkate e, değer alıyorum. Yani güzel eleştirileri e, beraber video yaparız yani en kötü. <laughs> Şimdi bakalım. E, Virginia Satir'den bahsettim. Onun haricinde Altay abinin eserlerini incelediğimiz videolar var. Bunlara değinebilirsiniz. Bunlara girmeyeceğim. Altay abiyle video yaptık. O videoyu hakeza izleyebilirsiniz.
E, David Hume videomuz var. Hasan Kandemir ile videolarımız var. Bunları izleyebilirsiniz. E, David Hume anlatmak için yeterli bir insan olduğumu düşünmediğimi söyledim. E, ama güzel bir video oldu. Yani insanın anlama yetisi üzerine, soruşturma üzerine böyle bir e, şey yapıldı mı bilmiyorum. Yani YouTube'da bir bakmak lazım. Yani sürekli takip edemiyorum. Bunu yaptığımız on on bir ay falan olmuştur. Hakeza Erich Fromm videolarına bakalım. Erich Fromm videoları, ilk yüzümüzü gösterdiğimiz video, kendini savunan insan, burada bir ahlak inşasından bahsettik. Bunun incelemesini yaptık. E, Sevme Sanatı eserini inceledik. Kısa formatta yapmışız, bir de uzun formatta yapmışız. Modern İnsan Eleştirisi, ondan sonra Erich Fromm'un Freud'u eleştirdiği bir seri yapmışız. Sahip Olmak ya da Olmak eserini incelemişiz. Sevme Sanatı Özgürlükten Kaçış eserini incelemişiz. İtaatsizlik üzerine bir inceleme yapmışız ve Erich Fromm'un bir tane röportajı üzerine bir inceleme yapmışız. E, psikanalizle ilgileniyorsanız ya da ilgilenmiyorsanız Erich Fromm'u ben tavsiye ederim. Çünkü Erich Fromm e, çok farklı açılardan bakabilen bir insan. İktisadi şeyleri, sosyal psikoloji, yani öğrendiği şeyleri, bilgilerini e, birleştirebiliyor bir konu hakkında. Güzel, yani özgün bir yazar. E, tabii ki etkilendiği şeyler var. E, farklı şeylerden etkilendiğini bilerek, yani bir sosyalist olduğunu bilerek okumak daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Hakeza artık e, Freud'la e, şey gibi oldu Freud. E, psikolojide e, işte olmazsa olmaz gibi oldu. Bu e, oynatma listesi ilk de biz de psikanalize giriş minimalinde videolar yapıyorken sonradan tavrımı değiştirdim. Burada e, tavrımı değiştirmeme, yani Freud'la alakalı tabii ki belli eleştirileri ben de şey yapıyordum, yapmaya çalışıyordum. Ama Altay abiyle <laughs> onu izledikten sonra her şey daha farklı şekilde gerçekleşti. Herkese bakalım, Freud belgeleri eserini incelemişiz. E, Psikanalizin Kara Kitabı eserini incelemişiz. E, ondan sonra Ernst John, Ernst Jones'un biyografisini incelemişiz. Ondan sonra günlük yaşamın psikopatolojisini incelemişiz. Aşkın psikolojisi e, incelemesini yapmışız. E, Kurt Adam vakasını kapsamlı bir şekilde analiz ettik kırk sekiz dakika boyunca. E, sadece tek vaka üzerinde kaldık. Buna yine bakılabilir. Yani e, onun haricinde bilinç dışının muğlaklığı hakkında bir eleştiri yapmışız. ChatGPT ile bir münazara yapmışız. Daha kaç videomuz var. Ee, şöyle bakıyorum. Tamam, hepsini söyledim neredeyse. Ee, şöyle e, otuz dört videoluk bir oynatma listemiz var Freud hakkında. Ee, şey yapılabilir buradan. Yani ben Freud e, ne abi sadece işte bana kısaca anlat işte nesi var, vakit kaybetmeyeyim mi Freud'la diyorsanız daha kaç videomuza bakıp e, buradan çıkabilirsiniz direkt. E, çok fazla özellikle e, pratikte psikoloji uygulayacaksınız, psikoloji tarihiyle ilgilenmeyeceksiniz. Size Freud'u tavsiye etmem. E, çünkü okuması da zor gelecek büyük ihtimal. E, çok sabır gerektiriyor. İşte çok fazla etraflara atıf var, zihni yoran bir şekilde okuma şeysi var. E, tabii e, bu şey değil yani okumayın gibi bir şey değil. Elbette yani e, pratikte uygulayacaksanız e, uygulanmayan bir şeyi öğrenmenin lüzumu bunun uygulanmadığını fark etmek olacaktır. Bundan dolayı daha güncel şeyler, eserler üzerinde e, vakit kaybetmeden kendinizi geliştirebilirsiniz. E, ama tamam ben eleştiri hakkında kapsamlı olsun ama o kadar da fazla olmasın diyorsanız Kara Kitabı okumanızı tavsiye ederim. E, bu Kara Kitap Freud belgeleri ve Ernst Jones'u Altay abi de incelemişti. Biz onun haricinde günlük yaşamın psikopatolojisi, aşkın psikolojisi, e, Kurt Adam vakası e, incelemeleri yaptık ekstradan ve Freud eserlerini ben de dinlene dinlene böyle e, hepsini incelemek istiyorum. Kaç yıl sürer bilmiyorum. Böyle bizim e, kanal hakkında e, genel şeyler böyle. E, konuklu videolarımız oldu. Müstakil videolar oldu. Müstakil videoları girip böyle izleyebilirsiniz. Orada e, gerek kendim gerek üstadla derinleşmeye çalıştığımız e, videolar var. Müstakil videolarda. Onun haricinde e, hoşbeş serilerimiz var. E, şu anda devam etmiyor ama e, işte e, benim Uşak'ta olmam hasebiyle devam etmiyor. İleride belki tekrardan başlayabiliriz. Şu anlık hoşbeş gelmeyecek. Onun haricinde dertleşme serilerimiz var. Evde olunca dertlerim de azaldı. Ondan dolayı dertleşme serisi de <laughs> yakın zamanda gelmeyecek. İnşallah dertlerim de biter. <laughs> E, tamam yani böyle bu video bu kadardı. Bizim kanalı çok kısaca tekrar özetlersem izlemek istiyorsanız e, ben B D T oynatma listesini ince, izlemenizi tavsiye ederim. Logoterapiyi yine tavsiye ederim. Erich Fromm'u tavsiye ederim. Diğer e, şeyler tabii çok kabataslak geçiyorum. E, Sigmund Freud'u eğer yani uğraşmayacağım üzerine tarihsel bir şeymiş deyip geçecekseniz e, izlemenizi çok tavsiye etmiyorum. Vakit kaybı olmaması hasebiyle daha kendinizi geliştirecek aktivitelerde bulunacaksanız bununla vakit kaybetmenizi ben de istemem. Evet, yoruldum. Bu kadardı bu video. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sistem ayarlarsın.
Hı.
Şuraya koyarsın onu.
Hı hı.
Yana da şu ne yazdığını gösterir burada.
Doğru, çok mantıklı ama işte bunu e, facecam olarak ayarlayamadım ben. Bizim uygulama yüklenmedi değil mi Enes? O kamera uygulaması yüklenmedi değil mi? Tamam.
Yüklenmedi.
İşte O B S falan yüklemek lazım. O B S'i biliyor musun sen?
Biliyorum ya.
He?
Bu video açık biliyorsun değil mi?
Biliyorum, bilerek yaptım onu.
Bunu bak hiç indirmedim.
Tamam, bu yüklene koysun. Tamam, ben e, bizim videoların izleme rehberini yapacağım, tamam mı?
Hı.
Tamam.
Ben de.